M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin gündeminde altı vatandaşının hayatını kaybettiği Beyoğlu İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırı vardı. Türkiye'nin yükselişe geçip ayağındaki prangaları kırmaya kalktığında her zaman kanlı bir cevap aldığını belirten Bahçeli sözlerine şöyle devam etti.
P K K, Y P G'yi ve arkalarında duran kanlı, kan emici efendilerini bütün hissiyatımla lanetliyorum. Bilinsin ki teröre teslim olmayacağız. Terörizmin operasyonlarına taviz vermeyeceğiz. İstiklal Caddesi'ni kana bulayan katilin Y P G ve P Y D'den talimat alarak Türkiye'ye kaçak yollardan sızdığı anlaşılmaktadır. Bu katil hamdolsun saklandığı evde kıskıvrak yakalanmış, döktüğü her kanın hesabını vermek üzere sorguya çekilmiştir. Bir gün bile geçmeden teröristin ele geçirilmesinden dolayı istihbarat ve emniyet birimlerimizi gönülden kutluyorum. İnşallah yaralarımızı saracağız. Şehitlerimizin kanını da yerde bırakmayacağız. Terörizme kucak açanlardan hesap soracağız. Terör örgütlerinin kökünü kazıyacağız. İstiklal Caddesi'nde Türkiye'ye kanlı mesaj vermek için kiralık katillerini üzerimize salanlara da misliyle cevap vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti güçlüdür. Hiçbir zalimin önünde eğilmeyecektir. Türk milleti teröristleri eğitip, silahlandırıp, ellerine bombaları tutuşturup Türkiye'ye gönderen sözde müttefiklere Allah şahit olsun ki diz çökmeyecek, şirret oyunlarına boyun eğmeyecektir. Ciğer yanmayınca göz yaşarmazmış. Velakin bizim ciğerimiz yansa da düşman sevindirmemek için gözümüzden yaş dökmeyeceğiz. İstiklal Caddesi'nin eylem mahalli olarak neden seçildiği, bu barbar saldırının arkasındaki yabancı istihbarat örgütlerinin nasıl ve ne şekilde pozisyon aldıkları, hangi ülkelerin parmağının olduğu mutlaka netleşecek, esrar perdesinin arkası, ardındaki sırlar gün yüzüne çıkacaktır. Masumlara bombayla saldıranlar, bunun emrini verenler, buna göz yumanlar, bundan nemalanma hevesine kapılanlar, bununla itibar kazanacaklarını zannedenler şerefsiz kere şerefsizdir. Terörizmin arkasına saklanıp Türkiye'nin doğruluşunu durdurmaya çalışanların uğraşları beyhudedir. P K K'lı, P Y D ile Y P G'li teröristlerin sırtı teneşire gelmedikçe haklı mücadelemizden geri dönüş yoktur.